Selamlar dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Ortaçağ serisinin ikinci bölümündeyiz. Dostlarım, full demir set oldum artık. Şeyler buldum. Elmas botum da var. Bir dungeon'a gitmiştim. Bölüm arası duramadım. Dungeon'a gittim. Bayağı bir şeyler aldım. Şurada da bayağı bir şeyler var. Ama bir tane dungeon değil o tabii ki. İki tane dungeon. Biraz da madene girdim. Bir tanesi buradaki dungeon. Burada bayağı büyük dungeon'ımız. Şeyler var. Nereye gitti onlar? Tabutlarımız falan var. Onlardan bir şeyler bulabiliyoruz. Sandık var, tabut var. Tabutun içinden de bir şeyler çıkıyor. Bir de şuradaki bir dungeon'ımız var. Şu kale dungeon'lardan. Onlardan da burada evimizin dibinde hemen vardı. Normalde ben buna gidecektim ama bu bölümde bir sorunumuz çıktı. O ejderha uyanık dedim. Hemen şurada Çankırı sınırında bekliyor o ejderha. Onu öldürmeye gideceğiz bugün. Şimdi burayı da göstereyim size. Şuraya bir çıkalım. Ha. Burası. Böyle aşağı doğru gidiyor bu. Gördüğünüz gibi şuralardan gittim. Meşaleler falan koydum. Şimdi çok gitmiyorum çünkü burası çok bölünüp bölünüp bir oraya gidiyor bir oraya. Bir de koca mağara da çıkmış. Ondan dolayı yapı biraz bozuk. Dostlar ben şimdi hazırlandım. Ejderha şu tarafta, birazcık gidersek direkt göreceğiz. Büyük ihtimalle yani gitmediyse. Şimdi ne yapacağım diye sorarsanız arkasından dolaşacağım. Çok basit. Aynen basit diyorum kendi kendime yani. O kadar basit. Şimdi köye gelmesini istemiyorum. Köye gelirse sıkıntı. Bu arada şöyle bir kılıç yaptım. Bu bayağı bir iyi. Dostlar bu arada Game Rule'u açtım ben. Bu böyle ejderhalar sıkıntı yapabiliyor. Ha, sen misin bana ejderhayım diyen. Hadi bakalım. Bakta kalmış. Yazık galiba. Yemiyor doku ha. Harbi yemiyor. Evet arkadaşlar öldük. Sayıyorum. Yeniden doğuyorum. Geliyor mu? Geliyor. Allah. Bu yanına çekmeye çalışıyorum. İnşallah gelir. Oraya giderse sıkıntı yapar. Oraya giderse sıkıntı yapar. Eyvah. Uyandı, uyandı, uyandı. Evet, uyandı.
Evet. Base diye bir şey kalmadı dostlar. Orada aşağıya doğru geliyor yavaş yavaş. Biraz farklı bir yerden çıkmamız lazım. Dostlar bu bölümde Town Hall kuracaktık ya. Biraz zor oldu bu iş. Ejderha ile savaşmak lazım. Kendileri beni gördü. Örümcek. Ben burada dururum şu an. Yalnız çok fena vurdu. Köye gidiyor bu arada. Köye gitmiş hatta. Koskoca krallık kurulmadan öldü desene. Ejderha yüzünden. Yalnız gittikçe gidiyor bu. Ha, öldürdüm. Öldürdüm. Sonunda ya. Dostlar öldürdüm. Bakalım yumurta çıkacak mı? Yumurta. Ya yumurta yok mu harbi ya? Ben bunca çabayı boş boşuna mı sarf ettim? Dostlarım koca medeniyeti kuracağımız yerden hiçbir şey kalmadı. Her yer cayır cayır yanıyor. Artık buralar cayır cayır yanan bir dünya oldu. Yapacak bir şey yok. Dostlar umutlar tükenmez, yeni bir köy buldum. Köy daha da büyük herhalde. Dostlar burada bir başka köy daha var. Dostlar bu bölümde şimdilik bu kadar olsun. Ejderhayı öldürdük. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.